Herkese selam. Bugün ay, iki Ocak Perşembe. Ee, saat yedi. Ben normalde bu videoları tüm çalışmalarım bittikten sonra çekecektim ama e, çalışmalarım sınav haftası olduğu için çok geç bitiyor. O yüzden de şimdi çekmeye karar verdim. Bugün tarih sınavım vardı ve çok kötü geçti. <laughs> Yani gerçekten hiç bu kadar beklemiyordum. Dün iki buçukta yatmıştım. Ee, işte çok kötü geçti. Ama neyse, en kötü geçen sınav bu olsun. Sonuçta sadece iki ders var yani, sözel bir ders. Ne yapabilirim? Gerçekten tarih hiç anlamıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Ee, şimdi yarın kimya sınavı var. O yüzden kimya çalışacağım. Burada kimya notlarımın olduğu defter var da bugün video izlemeyi düşünüyorum. Şöyle e, Görkem Şahin'den video izleyeceğim. Sonra sıvılardan video izleyeceğim. Bu ikisi yani yılbaşı ile ilgili bir şey, bugün yapacaklarım, yani rüyamı falan yazacağım. Bir rüya defteri tutmaya başladım. Bugün ilk gün. Bu şekilde e, yarınki sınavın güzel geçmesi gerekiyor. Sayısal ders olduğu için e, o şekilde. Hoşçakalın.